Alo Hayri.
Hah, Saniye ne yaptın?
Ne yapayım? Hazırlandım, çıkacağım şimdi. Çay bahçesine geleyim değil mi?
Ya maalesef sana kötü bir haberim var. Nejat Bey dışarı çıktı. Kayra da evde yalnız, onu bırakamam.
Yapma ya. Çok heveslenmiştim ben de.
E sen buraya gelsene o zaman. Biraz otururuz, sonra çok geç olmadan dönersin. Olmaz mı?
Tamam, olur. Olur aslında. O zaman çıkayım ben.
Ha tamam, hadi bekliyorum. Hadi.
Nereye kız? Zilli.
Burcu'ya, Enise teyze, Burcu'ya gideceğim.
Madem Burcu'ya gideceksin, niye bu kadar süslendin? Hem sabah görüşmediniz mi siz?
Ay evet, sabah görüşmüştük. Akşam da görüşebiliriz. Yani en yakın arkadaşım Burcu benim. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz, gıybet yapıyoruz. Ne var ya bunda?
Az önce telefonun çaldıydı. Burcu'yla mı konuştun? O muydu arayan?
Evet, Burcu'ydu.
Sanişim, sana bir şey diyeceğim. Hani senin bir Hayri vardı. Hiç bahsetmiyorsun. Ne oldu ona?
Yalan olduk biz. Olmaz bizden. Olmayacaktı zaten yani. Anlattım ya sana da işte. Bitti öyle. Vazgeçtim ben de.
İyi olmuş biliyor musun? Hiç gözüm tutmamıştı. Hem seni de yanına yakıştıramamıştım.
Allah Allah. Öyle mi diyorsun?
Hadi gidelim.
Gidelim. İkimiz gideceğiz bir de. Nereye gideceğiz?
Burcu ya. Ben de oradan eve geçerim. Bu kadar süslenip püslenmişsin. Yolda kapmasınlar seni.
Hiç gerek yok bence. Ben çok dikkat ederim kendime.
Hadi hadi yolumun üstü. Hem iki satır sohbet ederiz yolda.
Doğru. Bayağıdır edemiyorduk. Laf edemiyorduk bayağıdır.
Sesin soluğun kesildi. Kimden mesaj?
Bekliyorum.
Önemli biri değil ya, öyle bir şey.
Burcu mu yoksa?
Aynen. Burcu, Burcu. Burcu demişken geldik bu arada.
Hı hı.
Enise teyzeciğim ben seni öpeyim. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Evet. Hoşça kal.
Kız gir içeri gözlerimle göreyim. Bu saatte buralara kadar getirmişsin.
<laughs> Enise teyze ya. Geldim zaten. Daha neyi göreceğim? Peki peki sen rahat etmeyeceğim. Ben gireyim en iyisi. Peki. Peki. Heh, evet. Allah Allah. Gitmiyor. Gitmiyor kadın. Gitmiyor. Evet. <laughs> Baykuş gibi. Aşkım Saniye.
Aşkım sen beni görmeye mi geldin?
Aa, delirdin ha Burcu, iyice delirdin.
Aa.
Kızım sanki haberin yok. <laughs> Allah Allah.
Yo. <laughs> Neydi anlamadım.
Allah Allah. Peki görüşürüz.
Enise teyze. Burcu.
<laughs> Hadi biz girdik. Yürü yürü yürü. Bırak beni sabahtan beri yürü.
Ne oluyor be?
Üf, anlatacağım.
Ne oldu?
Bir saniye dur sen burada.
Neyi durayım?
Ne oldu anlamıyorum. Ne oldu?
Ay Allah Allah. Seda şeycim, Burcucuğum ne olacak Allah aşkına ya? Geçiyordum, uğradım Burcucuğum, özledim seni.
Ay o kadar sevindim ki Saniye. Çok sıkılıyorum kızım. İş gücü de yok. Patladım evde yani. Sade kahve yapıyorum. Şurada içeriz o zaman.
Çok iyi olur. Ama eve gitmem lazım. Şeyi unuttum evde. Onu bir alıp tekrar gelirim sonra.
Neyi?
Şeyi?
Ne?
Ya şeyi Allah Allah bir alıp geleyim. Yarın uğrarım. Çok önemli bir şey benim için çünkü. Hadi bay bay.
Saniye. Saniye.
Saniye.
Enise teyze ya senin evin yok mu acaba?
Asıl sen neden bu kadar erken çıktın Burcu'dan? Ne işin var burada? Şşş. Bana bak. Başka bir yere mi gidiyorsun yoksa?
Ne işim olabilir? Hepsini biliyorsun zaten Enise teyze. Eve gideceğim çünkü bir şey unuttum evde izninle. Onu alacağım, geri döneceğim Burcu'ya.
<laughs> Allah Allah. Tesadüfe bak. Kız ben de telefonumu unutmuşum sizde.
Tamam, çok iyi. Sen bu gece rahat bir uyku çek. Ben sana o telefonu yarın getireyim. Öyle yapalım.
Ay olur mu hiç? Ben sabaha kadar kaç kişiyle konuşuyorum? Senin haberin var mı? Ay yürü hadi beraber gidelim 2 dakika. Ay kız ben bıktım bu telefondan. 5 GB internetim bitirmişim ya. Bir fatura geldi aklın şaşar.
Gelmek üzereyim de ne olur.
Diyemiyorum maalesef. Tam çıkarken Enise'ye yakalandım ya. Kitledi beni bütün gece.
Yapma.
Allah. Ya. Çok istemiştim ben bu gece orada olmayı. Yanında yani.
Ya. Ben bu gece bu söze sarılır uyurum biliyor musun?
Hayri ya, acaba Enise'ye söylese miydik bizim bu işi? Yani çünkü o bizim aramızı yaptı gibi bir şey oldu biliyorsun.
Saniye, acele etmeyelim. Zamanı gelince söylersin.
Doğru söylüyorsun. Ya ben seni anlıyorum yani, sen şimdi böyle hani kulaktan kulağa yayılır, Nejat Bey'in kulağına gider. Hani ben de zor durumda kalırım diye. Öyle düşünüyorsun tabii.
Evet, çok anlayışlısın. Peki yarın görüşür müyüz?
Görüşürüz.
<laughs> Sabırsızlıkla bekleyeceğim o zaman.
Ben de. O zaman iyi geceler.
Sana da.
Sen kapat. Hayır sen kapat <laughs> gibi böyle klişelere geldi değil mi sıra?
O kadar klişe olmayalım be.
Tamam. O zaman kapatıyorum ben.
Tamam ben de.